Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Bug'tan ben Melih.
Ben Bura.
Bugün sizlerle Sky Survival.
Sky Survival'ın 7. bölümüyle karşınızdayız.
Aynen 7 mi oldu? Bugün sizlerle Nether'a gitmeye karar verdik. Daha önce ben gitmedim tabi.
Aynen, o zaman gidelim.
Buğra gittin mi?
Ne?
Buranın Nether'ına gittin mi?
Hayır, buranın nedir hayatta gitmedim. Ve şu an gidiyorum.
O zaman hadi gidelim.
Çok heyecanlandım.
Hadi gidelim Osman.
Allah Allah. Biri vuruyor.
Kanki aha. Oğlum yanıyor lan bura. Aa, sandık buldum lan hemen. Bir tane olta var Allahsızlar. Oo ama lan kayboldu.
Tüh. Sen aldın oğlum. Kardeş burana nasıl bir
Kanka bak. Kırılmazlık 5 var. Keskinlik 3 var. Darbe 1 var. Eklem bacaklığın kıyameti 1 var. Savurma 1 var. Alevden çehre 1 var. Ganimet 1. Yumruk 1. Alev 1.
çüş.
Bir tane ok şey koymuşlar ama iyi koymuşlar kanka. Lan düştüm. Allah kahretsin. Kanka hiç. Oha. Oha, tek atıyorum lan. Oğlum bildiğin tek atıyorum la. Oltayla. Kanki. Ha şey var lan kafanın üstüne adam ha. Vur ona, vur vur.
Kanki Nether'dayız ya, yakmıyor kılıç.
Harbi mi lan? Kanki bu bana vurmuyor değil mi? İyi, vurmuyor. Yanlışlıkla falan vurmadım yani.
Kanki burada sandık falan yok mu ya?
Bir tane var, olta buldum. Gücü hayvan gibi. Tek attım lan az önce. Kanki biz buradan nasıl yukarı çıkacağız geri?
Ya yukarı çıkarız da benim bildiğim buralarda sandık olması lazım.
Oo! Bana bir koydu baba. Kafam geldi nereden nereye. Öleceğim kanki. Ölmedim. Bir kalbim var. Lan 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 lan. Zehirledi yine. Aa, öldüm. Yitip gitti ne lan?
Yitip gitti. <laughs>
Dalga mı geçiyor oğlum? Dur geliyorum lan. Hello. Bak gün içerisinde hiç mesaj gelmez. Video çekiyorum ya, gelir. Kanka gast. Oo, iki tane gördüm. Allah'ıma gast'tan iki tane gördüm. Kaç. Kaç kanki kaç.
Şu an bana mı sıkıyorsun lan?
Bilmiyorum da 1,5 kalbim kaldı kanki. Öleceğim öyle.
Ben kanki başka yere doğru gidiyorum şu an. Beni takip et. Başka yeri varmış buranın.
Neredesin la?
Yol yaptım gidiyorum.
Kanki nereden gittiğini göremedim.
Alkol aldım sallanıyorum.
Allah Allah. Sen mi?
Sen.
Oh, tamam. Kanki ben de bir yer buldum. Acaba inşallah aynı yerdir.
Ben yol yaptım oğlum bayağı. Başka adaya gidiyorum ben resmen.
Aynen işte. Benim o dediğim yer de başka bir yer. Kanki o şeyi neyinden yaptın? Yolu.
Yarısı tahta yarısı hep her simden var. Ne bulursam var.
Kanka normal bildiğin zaten şey var. Yol yapmış adamlar. Sen niye bir daha yaptın?
Kardeş sen neredesin de ben oraya demiyorum sen. Sen çok yanlış gelmişsin.
Kanka TP atıyorum.
At. Çekil lan.
Neredesin lan? Kanka bak. Normalde zaten kendi yer yapmış onların. Başka adalara geçmek için.
Alkol aldım sallanıyorum.
Okçu var ha.
Bugün yine efkarlan.
Of ya oğlum yine mi sen ya? Ne zehirledi la beni.
Geldi yine tüpünü.
1,5 kalbim var. Öyle kaldı. Biri ateş etti. Kanki.
Kanki sandık. Bileş çubuğu çıktı.
Kanki sana mı ateş ediyor?
Herhalde bana saydırıyorlar şu an.
Oo kanki bana sıkıyor şimdi. Allah'ım.
Kanki böyle yerlere gidek sandıklardan bir şey çıkıyor.
Lan korktum. Ne çıktı kanki? Kanki aşağı düşmüşsün. Lan oğlum bu Gast bildiğin beni sevecek la. Allah'ım. Nerede la? Allah.
Gelmişken blok halim var ya.
Kanki bu Gast bildiğin beni seviyor burada.
Abi beni sev.
Oğlum haritayı mahvetti la.
Alkol aldım sallanıyorum.
Vuramıyorum kanki buna.
Tek tek çıkacaksın bu merdivenlerden Melih.
Sıkma. Sıkma.
Hayır lan.
Lan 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 lan. Oğlum. Altına saklanabileceğim blok kalmadı la. Nereye gitti o? Şunun arkasında kaldı. O sırada şey kendini koruyabilecek bir yer yapamadım.
Öldü.
Hayır.
Anneni bebeni.
Kanki
Ölürsem kabrime gelme istemem.
bayağı bildiğin saydırıyor. Şu an
Ben şu an birden ölüyorum. Ölüyorum. Oo, aa.
kanki ben kendime şuraya şöyle bir barınak yaptım. Gelirsen takılırız yani.
Bakacağız. Alkol aldım sallanıyorum.
Nereye gitti lan? Kanki bayağı bildiğin barınak yaptım kendime. Sıkır sıkır da boşa gidiyor ya. Daha hiç bundan canım gitmedi. Ama şuraya bir gireyim de. Bir şeyler atıştırak. Canım da olsun.
Alkol aldım sallanıyorum. Yine efkarlanıyorum. Anneni bebeni be. Ya düşüp duruyorum bak, delileneceğim, kafayı yiyeceğim ha. Ölmüyor da.
Kanki bayağı bildiğin bu gülleleri atıyor.
Ölsene.
Ben öleceğim böyle. Bütün video böyle geçti la. Sıkıyor, bir şey de yapamıyorum. Gel lan, Allah kahretsin.
Kanka okun yayın yok mu? Sıksana.
Var la, hey doğru geçiyor.
Lan oğlum, lan oğlum.
Nereye gitti la? Kanki kayboldu. Ana kayboldu la.
İyi işte, daha ne istiyorsun?
Şimdi görmüyorum, o daha sıkıntı. Kanki buradaki sandığı aldın mı sen?
Bak bilmiyorum.
Almışsındır sen. Yemişsindir hatta. Al işte, sesi var kendi yok. Almışsın kanki.
Kanki bu gaz görünmüyor, ürpertiyor.
Ne?
Kanki şimdi sen nereye gittin?
Vallahi fok balıklarının yalnız olduğu ülkeye.
Yanına geldim o zaman. <laughs> Kanki ne yaptın?
Boom.
Az önceki yerden farklı bir yere mi geldik?
Herhalde. Aa, TP. TP. Hop öldüm Allah. Belli sakın düşme ha.
Kanki.
Bekle, yerini sağlam tut, ben geleyim oraya düş. <laughs> Bak oraya bir daha bulamayız, göte geliriz.
Kanki spawn pointleri kırıyorum da. İşte bu ya. Aradığım kan.
Bismillah.
O ne lan?
Lan.
Okçu.
Lan biri vuruyor.
Lan lan. Okçu vuruyor.
Ne çıktı lan sana?
Kanki aradığım kan çıktı.
Allah'ım gene ölüyorum. Aradığın kan ne, çabuk söyle. <laughs> Ah.
Kanki. Kaçmalıyız buradan.
Ne çıktı lan?
Yanlışlıkla şu zombi domuzları vurdum.
Kardeşim ne çıktı?
Elmas kazma Allah! Elmas şey kask öldüm kanki.
Öldü. Allah rahmet eylesin. İyi bilirdik.
Sağ ol kanki. Hadi hadi devam ediyoruz oradan. Güzel şeyler çıktı lan. Tam beklediğim şeyler yani. Lan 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 lan. Kanka şey portalın oradan uzak dur.
Ya kısmet be gülüm.
Oğlum şeyi parçalayacak lan.
Kaderimse gülerim.
Öldürdüm kanki. Bastım bir tanesini öldürdüm. Diğerini sıkmaya çalışıyorum. Ha şurada da var.
Alkol aldım. Kömürlere bak be.
Kanki birkaç ölmüyor. Abi kendi istediği yerde spawn olabiliyor mu?
Ne bileyim, ölçmedim ki.
Az önce bir tanesi dibimde spawn oldu da. Tek sıkışta öldürdüm tabii ki. <laughs> Beni zorlayacak bir şey yok yani.
Kardeş buralarda bir şey kalmadı ya. Gidek bence.
Gidek mi?
Ne yazıyor orada? Fire.
Gittim kanki. Allah'ım. Kanki öl direkt gel buraya. <laughs>
Aynen ölmeye çalışıyorum şu an.
Kanki ben de şu an sadece bir tane diamond kask var. Koruma 3 var. Solungaç 3 var. Su adaptasyonu 3 var.
Bende şu var bak. Bu neyi bilmiyorum.
Kırılmazlık 3 var. Kanki şu an yanıyorum.
Şu bak blaze çubuğu. Lanetli blaze çubuğu. Kaç canın gitti?
Bayağı gidiyor şu an. Kanki şu an senin nasıl?
Yarım kalp gitti. <laughs> Yarım kalp gitti. <laughs> Hala gidiyor mu?
Sadece yarım kalp mi gitti? He.
Aynı. Kaç kalp kaldı?
Kanki 3 kalbim kaldı.
Alkol aldın sallanıyorsun demek.
Kanki tutamıyorum seni.
Kanki balık tut onunla git.
Hele şuradaki suda var mıdır? Deneyeyim mi?
Dene.
Kanki balık gelince çekiyor muyduk geri? Ne yapıyorduk ya, unuttum.
Şaka yapıyorum az.
Sağ tıkla mı çekiyoruz, sol tıkla mı?
Ne bileyim oğlum.
Ben ne zamandır balık tutmuyorum. Unuttum.
Gel gel şurada tut.
Nerede?
Ben sana çek dedim de çek.
Burada olacağını çok zannetmiyorum ya.
Çek. Dur çekme lan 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 lan. Lan tam geldiydi lan.
Harbi mi lan?
Aynen ya. Çok attın kanki, gel şöyle gel.
Kanki önüme atıyorum.
Şuradan gel, şuradan gel. Gel buradan buraya at. Neyse fena değil, tamam. Ben sana çek dedim de çek.
Kanki geldi.
Çek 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 çek.
Lan! Lan! Balığı ver! Lan!
Amu.
<laughs> Adam atladı ya lan.
Ben ha. Aldın mı sen balığı?
Hayır.
Gitti ya.
Şansa bak ya. Şansımıza balık geldi, o da gitti la. O için ben şurada bir yerde tutmayı planlıyorum. Karada kanki.
Havada karada.
Aynen.
O Creeper ne yapıyorsun?
Deri geldi la.
What?
Bir tane deri geldi bildiğin. Kanki havada duruyor. Olmuyor kanki.
Dur. Şuradan çok geliyor lan. Bak şuraya çok gözüküyor.
Şu şöyle batsa az. Oltanın ucu. Batmıyor. Kanki şöyle adam akıllı bir su yok mu? Karnımızı doyurak ya. Atamıyorum kanki.
Şura, şura. En iyi kral yer bura.
Kanki şu
Atacaksın. Şu derin yer.
atamadım.
Oğlum sandıkta da ben bir tane olta buldum da bu havuçlu olta ya. Ne poha yarıyor bilmiyorum. Bak bir.
Şey domuza çekiyor onu. İşte domuzların üstüne binebiliyorum falan.
Kaç kapı gitti?
Kanki zaten kalbim azdı. Niye vurdun ki?
Lan bunun üstünde baya bir şey var çünkü.
Benim normal ortada da bir sürü şey var.
Senin de yok. Aa, bu ok çıktı. Bu bölüm boş boş gezdik ya, bir yere gidelim.
Kanki bence yavaştan bitirek. Ne diyorsun? Çok olmamış mıdır diyorsun? Kanki.
Daha bence daha yeni başladık.
Bir bakıp gelelim mi?
15 dakika olmuş.
Ha. İyi. Kanki çok kastı ya. Lan karpuz kestim, karpuzu vermedi. Evet. Tam beklenen şey. İnternet sık sık gidip geliyor arkadaş, yapabilecek bir şey yok. <coughs> Bu bölüm böyle biraz saçma oldu ama olsun o kadar. Eğer şimdi bağlanmasa zaten bitiririm videoyu büyük ihtimalle. Ki bağlanmayacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.